Merhaba, Estetik Haritası'na hoş geldiniz. Burada sizlere tamamen ücretsiz bir danışmanlık deneyimi sunuyoruz. Saç ekimi, medikal estetik, cerrahi estetik ve obezite alanlarında doğru bilgiye ulaşmanıza yardımcı oluyoruz. Operasyon öncesi ve sonrası süreçleri birlikte planlıyor, aklınızdaki tüm soruları yanıtlıyoruz. Tüm bu danışmanlık hizmetini tamamen ücretsiz sağlıyoruz. Ek bir ücret, komisyon ya da bilgilendirme bedeli almıyoruz. Güvenilir klinik ağımız sayesinde alanında uzman hekim ve merkezlere erişebilmenizi sağlıyoruz. Doğru organizasyonumuz sayesinde kaliteli hizmeti çok daha uygun maliyetlerle almanız mümkün. Size sunduğumuz tüm bilgiler tamamen şeffaftır. Amacımız süreci güvenle yönetebilmenize yardımcı olmak. Estetik haritasını takip edin, birlikte doğru karar verelim. Ücretsiz danışmanlık için bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu arkadaşına gönder, o da faydalansın. Hoşça kalın.